Evet sevgili seyirciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet dostlar, yirmi altı on iki iki bin dört Perşembe günkü e, maç yorumlarımızı yapacağız beraber. Maç analizlerimizi birlikte yapacağız. Evet dostlar, hemen hızlıca başlayalım istiyorum. Biliyorsunuz e, bu videoyu atmamızın amacı, yani bu salı çarşamba arasında çok bir fazla maç olmadığı için biz de perşembe günü işte İngiltere, İtalya, Belçika, bu tarz ligler olduğu için bu tarz liglerden bir analiz yapalım dedik dostlar. Evet, hızlıca videomuza başlayalım. Videomuza başlamadan şöyle bir like atarsanız, hemen tık diye hemen alt tarafta sağda hemen bir like atarsanız bize destek olursunuz dostlar. Teşekkür ederim. Evet, İngiltere Ligi'ne başlayalım dostlar. İngiltere Premier Ligi. Şimdi şöyle Manchester Everton karşılaşması var. Şimdi oranlara baktığımızda biliyorsunuz Manchester City ev sahibi olduğu için favori gözüküyor. Tabii biz başka istatistiklere bakacağız. <coughs> Kusura bakmayın. Başka istatistikleri kovalayacağız. Şimdi Manchester United biliyorsunuz bu sene gerçekten de çok çok iyi gitmiyor. Ee, kendi evinde maçlara baktığımızda sekiz maçta beş galibiyet, bir beraberlik ve iki tane mağlubiyeti bulunuyor Manchester City'nin. Deplasman karnesinde Everton'a baktığımızda sekiz maçta bir galibiyet, üç beraberlik ve dört tane de e, yenilgisi var dostlar. Şimdi biz bu maçta karşılıklı gol var tercihine bir bakalım. Olabilir mi? Olma seçeneği ne kadar yüksek? Şimdi sekiz maçta beş gol atan Everton deplasmanda e, Manchester City'ye gol atma riskinin biraz az olduğunu düşünüyorum. Şöyle maçlara bakalım kendi aralarında. Evet, iki sıfır Manchester City, üç bir, üç sıfır. Evet. Şimdi iki buçuk gol tercihi tabii bunda e, değerlendirilebilir mi? Şimdi buna bakalım. Şimdi Manchester City en son ev iç saha maçlarında e, şimdi biliyorsunuz Manchester United'a yenilmiş iki bir. Forest'ı e, üç sıfır yenmiş. üç üç berabere kalmış. E, Şampiyonlar Ligi'nde Feyenoord'la Tottenham'a yenilmiş dört sıfır, bir sıfır Southampton'a yenilmiş ve beş sıfır Sparta Prag'a yenmiş. Yani şöyle genelleme baktığımızda yani Everton'ın bu maçı, şey Manchester City'nin bu maçı kesinlikle alması gerekiyor ee, dostlar. Yani bu şeyde banko böyle oynayacağınız bir kuponda bu maçı değerlendirebilirsiniz dostlar. Şimdi bu maça baktığımda handikap bir oynayabilirsiniz. Hani biraz daha ganyan yüksek olsun istenirse handikap bir tercihi e, tamamıyla değerlendirilebilir. Şimdi ben bunları söylüyorum ama kesinlikle tavsiye değildir. Bu söylediklerimiz tavsiye değildir dostlar. Tamamıyla biz kendi analizlerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Sizlerin aklınıza yatarsa yatar, yatmaz. Bu tamamıyla size kalmış bir şey. Evet, bu karşılaşmada handikap bir tercihi bana biraz daha yakın gözüküyor. En azından biraz daha iyi. Yani Ganyan en azından. E, hatta şöyle bir bakalım Ganyan'a dostlar. Şöyle çok kısa bekleteceğim. Hemen bir Ganyanları açalım.
Tabii bu maç bültende verildi mi? Hemen şuradan iddaa diyelim. Hemen şuradan Everton yazalım. Evet, verilmiş. Evet, e, iddaa şeyinde var dostlar. E, listesinde. Şimdi e, handicap bir tercihi bir elli bir ganyanı var. Evet, bu biraz daha mantıklı geliyor bana. bir elli tercihi değerlendirilebilir dostlar. Direkt geçelim ikinci maçımıza. Şimdi Crystal Palace, Chelsea, Fulham karşılaşması, Newcastle, Aston Villa, Forest, Tottenham karşılaşması var. Şimdi Bournemouth'un Crystal Palace karşılaşmasına bakalım. Bournemouth'un biliyorsunuz son maçında ee, son maçında kim yendi? Birini geçen ben hatta o maçı oynayacaktım ya. Heh, doğru. Manchester United'ı deplasmanda üç sıfır yendi bakın dostlar. Yani Bournemouth'un ne kadar güçlü bir takım olduğunu buradan da anlayabiliyoruz yani. Bournemouth'un zaten bu senede gerçekten e, lige iyi başladı. Şimdi Crystal Palace çerçevesine baktığımızda hatta şöyle sıralamadan başlayalım. E, şöyle hemen göstereceğim. Bournemouth'un beşinci sırada yirmi sekiz puanı var dostlar. Ve e, Crystal Palace da on altıncı sırada. İç saha deplasman performanslarına baktığımızda Bournemouth'un sekiz maçta dört galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyeti bulunmakta. Ee, hemen şeye bakalım. Crystal Palace'a sekiz maçta iki galibiyet, üç beraberlik ve üç tane de mağlubiyeti bulunuyor. Şimdi deplasmanda baktığımızda mesela Crystal Palace sekiz maçta on bir gol bulabilmiş. Yani deplasmanda ortalaması yine yüksek, yani gol atabiliyor. Bournemouth'un kendi sahasında gol e, istatistiğine baktığımızda o da sekiz maçta on bir gol. Şimdi e, direkt kendi aralarındaki maçlarda bir hemen şöyle göz atalım. bir sıfır, iki sıfır, iki sıfır, iki sıfır. Evet, hiç karşılıklı gol var olmamış. Ee, şöyle Bournemouth'un şöyle bir bakalım. West Ham'la berabere kalmış. Tottenham'ı yenmiş. Brighton'u yenilmiş. Manchester City yenmiş. Arsenal'ı yenmiş. Evet. Yani ben e, şöyle ganyanları da bir de değerlendirelim. bir altmış dokuz dostlar. Şimdi bu maç karşılıklı gol var tercihi bir değerlendirilebilir ama ben bu e, maç sonu bir olarak değerlendireceğim kendim. Maç sonu bir tercihi bana daha yakın geliyor ama karşılıklı gol var tercihi de Crystal Palace ve Bournemouth'un ya evinde de dediğim gibi çok bir gol golde yiyen bir takım değil aslında Bournemouth'un. Yani tekrardan şöyle puan durumuna baktığımızda iç sahada kendi evinde yedi gol yemiş. Bakın sekiz maçta yedi gol. Çok çok düşük bir istatistik. Yani bu maçta oynayabileceğiniz en mantıklı şey bana maç sonu bir geliyor dostlar. Evet, maç sonu bir bana sıcak bakıyor.
Şöyle şunları tercihlerini yapalım. Evet, şimdi Chelsea Fulham karşılaşması var. Şimdi İngiltere'den iki tane maç verdik. Şöyle bir bakalım. Liverpool, Leicester, Wolves, Manchester United, Southampton, West Ham karşılaşması var. Dostlar, Wolves, Manchester United karşılaşması. Evet. Şimdi Manchester United biliyorsunuz Bournemouth'a yenildi. Ee, kendi evinde yenildi hem de. Ee, on üçüncü sırada, on sekizinci sırada Wolves var. Şimdi dostlar, deplasman karnesine baktığımızda Manchester United sekiz maçta iki galibiyet, üç beraberlik, üç mağlubiyeti bulunmakta. Wolves'in kendi iç sahasında sekiz maçta bir galibiyet, bir beraberlik, altı mağlubiyeti var. Yani ben bu maçta direkt e, Manchester United'ın bu karşılaşmayı kazanacağını düşünüyorum dostlar. Çünkü bayağı bir puan kaybı yaşadı. Bu maçta bir yetmiş iki güzel bir ganyanı gözüküyor. Yani bu maçta ben maç sonu iki olarak değerlendireceğim. Evet. Maç sonu iki tercihi değerlendirebiliriz. İsterseniz bu yayınımı ben e, şöyle yapalım. Bakalım Chelsea Fulham karşılaşmasına bir göz gezdirelim. Bunların arasından seçeceğiz. En son yaptığımızda bunların arasından yani bir ganyanlarına bakarız. Buradan da seçeriz. Bakalım kaç yapacak ganyanları. Ona da bakmış oluruz. <coughs> Evet, Liverpool, Chelsea. Evet, Chelsea ikinci sırada. Şampiyonluğu oynuyor. Chelsea biliyorsunuz çok iyi gidiyor. Birinciydi sanırım. Konferans liginde birinci sırada şu an. Fulham dokuzuncu sırada. Fulham da evet bu sene güzel maçlar çıkardı. Chelsea iç, iç karşılaşmasında sekiz maçta dört galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyeti var. Fulham'ın baktığımızda sekiz maçta iki galibiyet, dört beraberlik, iki mağlubiyet var. Evet dostlar. Şimdi Chelsea. Şimdi şöyle Chelsea iç saha maçlarına bir bakalım. Genelde biliyorsunuz gördüğünüz gibi UEFA Konferans'ta beş bir yendi en son. Şöyle baktığımızda iki bir, üç sıfır, bir bir, sekiz sıfır, iki bir gibi bir e, istatistiği var kendi evinde. Fulham'a baktığımızda evet e, iki iki, bir bir, iki sıfır. Yani genelde şöyle baktığımızda deplasman karnesinde Fulham dostlar sekiz maçta dokuz gol. Yani ortalama bir gol bir nokta on, bir nokta yirmi bir gol çıkartmış yani dostlar. Şimdi Chelsea, Chelsea'ye baktığımızda iç sahasında oynadığı maçlarda bakın Shamrock'tan gol yemiş, Brentford'dan gol yemiş, Arsenal'dan yemiş. İsterseniz detaylı bakalım şuna. Şöyle bir detaylı girelim bakalım maçlar diyelim. Evet, e, şöyle bakacağız. Aston Villa'dan yememiş. Arsenal'den yemiş.
Newcastle'dan yemiş. E, Forest'tan falan gol yemiş. Evet. Şimdi genelde evinde evet bir gol de olsa yiyebilen bir takım. Şimdi galibiyet açısından baktığımızda Chelsea galibiyete yakın. Şimdi bunu hemfikiriz yani ben öyle düşünüyorum. Galibiyete bir yetmiş dört olarak ilk başta ilk etapta Chelsea bir sıfır, iki sıfır ya da iki bir gibi sonuçlarla yenebileceğini düşünüyorum. Şimdi Fulham tarafına baktığımızda da ikinci bir tercih olarak şeye bakıyorum şimdi, karşılıklı gol var olur mu diye bakıyorum. Yani karşılıklı gol var tercihi de dostlar dediğim gibi Fulham'da kendi dış sahalarında yapmış olduğu maçlarda genellikle bir gol de olsa çıkartıyor dostlar. Yani evet şöyle yine bakalım. Ee, şöyle deplasman diyelim. Evet, Liverpool'a iki tane atmış. Tottenham'a bir tane atmış. Yani bunlar da biliyorsunuz güçlü rakipler. Crystal Palace atamamış. Everton atmış. Bakın City atmış. E, Forest atmış. Yani ben açıkçası bu karşılaşmanın karşılıklı gol var tercihi de değerlendirilebilir diyorum. Bu tamamıyla size kalmış bir şey. Maç sonu bir ya da karşılıklı gol var tercihi değerlendirilebilir. Yani iki buçuk üstü olabilir bu maç. iki buçuk üst tercihi de değerlendirilebilir. Evet. Şimdi bir, iki, üç, dört tane maç verdik İngiltere'den. Ee, ben bu kadar yeter diyorum. Ee, Perşembe günü yani bu karşılaşmalar arasından sizlerin e, hani iki maç ya da üç maç ya da tek maç şeklinde değerlendireceğinizi düşünüyorum. Yani ben yine de şöyle e, diyelim hani bana soracak olursanız ben şimdi Chelsea Fulham karşılaşmasında yani karşılıklı gol var tercihinin olacağını düşünüyorum. Bournemouth'un Crystal Palace'da. Şimdi ben Bournemouth'un bir bir oynayacağım dostlar. Bournemouth'una bir vermeyi düşünüyorum. Bu benim aklıma yattı. Christian karşısında yeneceğini düşünüyorum kendi evinde. Şimdi bakalım. Ee, şimdi kaç ganyan demiş? K, C, R, Y. Evet. Evet. bir altmış dokuz ganyanı var dostlar, tamam mı? Şimdi Manchester City Everton karşılaşmasında handicap bir de bana mantıklı geliyor. Bunu da söylemiştik biliyorsunuz. Şimdi Chelsea karşılaşmasına bakalım bir de. Karşılıklı gol var tercihini bakalım ama ben e, Chelsea'nin galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum açıkçası ama Fulham'da ters bir takım. Evet, M S bir demiş. Mesela bir otuz ganyan vermiş Chelsea'ye. Şimdi ben burada karşılıklı gol var tercihinin daha e, evet bir kırk üç. Evet dostlar, bir kırk üç ya da iki buçuk üst bir yirmi dokuzda değerlendirebilirsiniz. Son olarak da West Ham Manchester United Wolves karşılaşmasında da Manchester United'ın bu karşılaşmayı yeneceğini düşünüyorum. Manchester, evet. Man niye çıkmadı? Evet, burada bir yetmiş iki. Evet.
Evet dostlar. Manchester City Handicap bir, Bournemouth'un Crystal Palace maç sonu bir, Chelsea Fulham K G var. Wolverhampton Manchester United maç sonu iki olarak düşünüyorum. Sizler bu arada tercihlerinizi yapın, değerlendirin. Ona göre size kalmış bir şey. Evet, kanalımıza abone olmayı ve destek olmayı unutmayınız. yirmi altı on iki iki bin dört Perşembe İngiltere maç analizlerimizi yaptık. Ee, bu yayında böyle oldu. İngiltere'ye has bir şey oldu. Lütfen beğen, beğeni atmayı unutmayınız ve abone olmayı unutmayınız dostlar. Eğer bir yanlışımız varsa da yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.